Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İstanbul birinci altılı ganyan tahminlerimle yorumlarıma başlıyorum. Sonrasında da ikinci altılı ganyan için yorumlarıma devam edeceğim. Saat üç çeyrek geçe başlayacak ilk koşu bin üç yüz metre sentetik pistte gerçekleşecek maiden bir yarış. Dişilere mahsus. Zorlu bir e, koşu gibi gözükse de ben burada bir tek tercihiyle programı ve bu koşuyu kolaya çevirmeye çalışacağım. E, bahsedeceğim isim sekiz numaralı Shima Enega. Ahmet Çelik tercihi var. İlk koşudaki üçüncülüğü benim çok hoşuma gitti. Bu koşuyu kazanıp bizim için zorlu programı kolaya çevirebileceğini düşünüyorum. Biraz da risk alarak sekiz numaralı Shima Enega'yı birinci altılı ganyan için banko olarak öneriyorum. Geldim ikinci koşuya. dört ve yukarı yaşlı Araplar handikap on altı mücadele bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Şimdi burada e, bir numaralı Gözde Sultan her geçen gün formunu yukarı taşıyor. Benim favori hanesinde önereceğim isim olsa da üç numaralı Ülgen Bey çok etkili performans beklediğim bir diğer isimdir. Sonrasında dört numaralı Tunca Soylu biraz istikrarsız bir isim ancak sondan bir önceki yarışını yaparsa mutlaka şanslı olacaktır. yedi numaralı Şehzade e, son üç yarışına baktığımız zaman bir birincilik bir üçüncülük çıkarttı. E, rakiplerine göre yukarıya göre de biraz uygun kilosu var. Yazalım. Sonrasında beş numaralı Siyahtay ve iki numaralı Baba Yavuz'u da yazarsak bu ayağa geçebiliriz. bir, üç, dört, yedi, beş ve iki benim bu koşudaki sıralamam. Geldik günün üçüncü koşusuna. birinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. bin üç yüz metre sentetik pistte gerçekleşecek. Dişilere mahsus maiden mücadele. Arkadaşlar burada e, üç numaralı Mesmer, Mesmerized e, Kocakaya, Kocakaya idaresinde bana göre kazanmaya yakındır. Ancak iki numaralı Evolve ve dört numaralı e, My Cinnamon en ciddi rakipleri olacak. üç, iki ve dört buraya yetebilir. Sağlam e, sağlamcılar buraya e, takı değişikliğinden dolayı ilk yarışını beğenmedim. Ancak takı değişikliğinden dolayı Vedat Abiş'le e, kanatlı da iyi olan altı numaralı Penny Royal'ı işaretleyebilir. Geniş oynayanlar e, yazabilir. Dediğim gibi üç, iki, dört yeterlidir ama sağlamcılar altı numaralı Penny Royal'ı da kuponuna ekleyebilir. Dördüncü koşu birinci altının dördüncü ayağı handikap on yedi mücadele iki bin yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Arkadaşlar fazla yoruma gerek olmadığını düşündüğüm bir koşu. on isim start alıyor. Hiçbirini bir diğerinden ayırt etmeden kuponuma yazacağım. En sürprizini bekleyeceğim.
Geldim günün beşinci koşusuna. dört yukarı yaşlı Araplar kısa ve kısa vade altı dişilere mahsus bir yarış. bin dört yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Şimdi kilolar birbirine yakın olsaydı net banko olarak işaretleyeceğim bir isim vardı. iki numaralı Lima. Ancak kilo farkları var. Yaklaşık altı kiloluk bir fark var aşağıyla. Ee, Bornovalım elli beş kilo. Yarışı ön tarafta kabullenip kazanma ihtimali var. O yüzden iki ve dokuz Bornovalım ve Lima'yı birbirinden ayırt etmeden yazacağım. Bir tane de yaşça büyük bir isim e, kuponumda bulunduracağım. Kim? Alderamin. E, dört numaralı Alderamin'i de kuponlara yazarsak burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. iki, dokuz ve dört benim bu koşudaki sıralamam. E, dediğim gibi yani Bornovalım ön tarafta gidecek. E, Lima üç dört gidecektir. Gerilerden de Alderamin gelecektir. Koşunun senaryosunun böyle cereyan etmesini bekliyorum. Bakalım kazanan kim olacak. E, günün altıncı koşusuna geldik. Şimdi birinci altılı ganyanda alternatif banko önereceğim bir isim var. E, onu tek işaretlediğimiz e, vakit oyun yaklaşık seksen liralara falan düşecek. Tam net hesaplamadım. Ama biraz daha geniş oynayanlar burayı dört beş at geçebilir. Rakip olarak önereceğim isimlerden e, tuttuklarını veya hepsini de işaretleyebilir. İkinci altılı ganyan için ise burayı banko tercihimle geçiyorum. Kimden bahsediyorum? altı numaralı İllüzyon. Şimdi arkadaşlar İllüzyon e, Gazi koşusunda Burgaz'ın arkasında iki yirmi yedi içerisinde koşmuş. Ondan önce e, yanılmıyorsam kısrak koşusuydu. Grup bir bir yarışı kazanmıştı. Uzunları da kısa mesafeler kadar etkili olan bir isim. İki yarış gördü. Formunu gayet üst seviyelere taşıdı. Rakipleri de bana göre geçebileceği, diş geçirebileceği seviyede isimler. Yani bu tarz yarışlarda da çok etkili binişler yapan Ahmet Çelik idaresinde kazanması normal sonuçtur. İkinci altılı ganyan için Bankom altı numaralı İllüzyon. Birinci altılı ganyanda e, yerim var. O yüzden e, at yazmak isteyenlere iki üç isim sayacağım. üç dört isim sayacağım daha doğrusu. on bir numara Lady Secret benim çok sevdiğim bir isim. E, yani üçlü jenerasyonu te- temsil ediyor. Grup biraz sert ama gelebilir, kazanabilir. E, beş numaralı Hard of Hüsne bana göre diş geçirebileceği bir grup bulmuş, yazılabilir. dokuz numaralı Flying Nun e, ve yine iki numaralı Beyond Expectation bayağı bir sürpriz çıkabilir ama zaman zaman böyle önde boş kalıp bitirip sürpriz yaptığı yarışları oluyor. Arasına rağmen işleri güzel. E, toparlayacak olursam altı numaralı İllüzyon, ikinci altılı ganyan için bankom, birinci altılı ganyanda da küçük e, kuponlara banko önerim. Geniş oynayanlar on bir, beş, dokuz, iki sıralamasını bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Geldim yedinci koşuya. bin beş yüz metre sentetik pist. Ee, kısa vade sekiz mücadele. Şimdi Time to Shine hakikaten mükemmel yarışlar yapıyor. Yarışa baktığım zaman e, Dame Time ön tarafta gidecek. Time to Shine arkasına yatacak. Gold Power yarışın süratlenmesini bekleyip sonlarda gelmek isteyecektir. Ben yarışın bilhassa Time to Shine ve e, Dame Time arasında geçmesini bekliyorum. Ancak üç numaralı Gold Power e, sonlarda gelip bu isimleri avlayabilir. bir dört biraz daha önde olsa da üç numara e, üç numaralı Gold Power'da yazarsak bu koşuyu geçeceğiz. Geçebiliriz. Geldim günün sekizinci koşusu. Kısa vade yedi mücadele Aydoğan San koşusu. bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşecek iki yaşlı İngilizlerin bu koşusunda üç ismi ayrımsız kuponumda yazacağım. bir numaralı Dolya Vorovskaya Halis Karataş'la, dört numaralı Firesign Ahmet Çelik'le ve üç numaralı Azmin Zaferi Ayhan Kurşun'la bana göre çok çekişmeli, zevkli bir mücadeleye gireceklerdir. Kazanan kim olacak? Bakalım, göreceğiz. Geldik günün son ayağına. dokuzuncu koşu bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşecek üç yaşlı Arapların handikap on beş koşusu. Bu koşuya geçmeden önce cazip isimlerden de bahsedeceğim ama e, hemen hatırlatma. Hatırlatma yapmayınca maalesef e, gelmiyor beğeniler, e, yorumlar. Beğeni yorum gelmeyince de e, çok içimizden e, böyle videolar çekmek gelmiyor. Çünkü videolar yukarı çıkmıyor. E, bunun için kanalımıza e, beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı e, ihmal etmeyelim. Sosyal medya platformlarında da paylaşmayı unutmayalım diyerek günün son koşusuna geçtim. üç numaralı Elit Tay Vedat Abiş'le favorim, ancak dört numaralı Yeşilova Ankara'dan geliyor. Kocakaya ile en ciddi rakibi. Sonrasında e, sürpriz isimlere değineceğim. bir numaralı Savaşçı da, Savaşçı Tay. Son iki koşusu benim için yeterli. altı numaralı Yaşar Efe ters bir yarış koşabilir. Aman dikkat. iki numaralı Gürovası e, yine kuponlarda bulunması gereken cazip bir diğer isim. Son olarak da düzeldiğini gördüğüm beş numaralı Gökalan diyeceğim. üç, dört, bir, altı, iki ve beş benim son koşudaki ayrımsız sıralamam. E, tahminlerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Güzel bir pazar geçirmek dileğiyle. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.